Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte istanbulkart yıkanırsa bozulur mu? Kullanmaya devam edebilir miyim? Ee, bu sorulara yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Kartı yıkandıktan sonra, yani yıkadıktan sonra kullanıp bakmak gerekiyor. Aslında nasıl bakacaksınız? E, herhangi bir e, bakiye yükleme cihazına kartınızı sokup e, kartınızı e, taktıktan sonra e, bakiye yüklenebiliyorsa çalışıyordur. istanbulkart çip sistemi sudan kolay etkilenmez ama ısı ve dış yüzeydeki selofan ya da P V C e, hangi malzeme kullanılmışsa onda hasar olma şansı var. Eğer e, çipte bir arıza yoksa kullanmaya devam edebilirsiniz. Çipte bir problem varsa yeni istanbulkart almak ya da çıkarttırmak zorunda kalırsınız. Dediğimiz gibi e, yıkanırsa aslında e, çok yüksek derecede yıkanmıyorsa e, otuz derecede vesaire bir şey olmaz. Fakat doksan derecede bir buçuk saat falan yıkanırsa çipin zarar görme ihtimali var. Bunu da sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.